Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Müge Anlı'dan üzücü haberler geldi. Durum gerçekten de Müge Anlı'nın Tatlı Sert programıyla alakalı çok ciddi gelişmeler var. Nedeni ise son dönemde yaşanan ölüm haberleri, intihar haberleri, bunların sık sık arka arkaya yaşanmasından dolayı RTÜK'ün konuya en yakın zamanda el atıp programa ya ciddi cezalar, yapılandırmalar uygulaması ya da programın kapanmaya kadar gidecek duruma geldiği yönünde haberler var maalesef. En sonki olay artık bardağı taşıran damla olduğu iddia edilmekte. Bundan dolayı Müge Anlı çok baskı altında ve şu anda işlediği cinayettir, çözmeye çalıştığı cinayetlerdir veya bu tip konulardır, hangisi olursa olsun bunları bir süreliğine rafa kaldırmaya yönelik çalışmalar içinde olduğu iddia edildi. En son Aleyna Çakır olayında da bu şekilde gelişmeler yaşanmış ve dosyalar bir anda kapanmıştı. Program, konsept bir anda başka gündeme dönmüştü. Sadece olay bu değil denilmişti. Başka konular işlenmeye başlamıştı. Bu işlenen konularda da maalesef istenilen iyi gelişmeler yaşanmış değil. Çünkü hep ölüm, intihar haberlerinin gelmesi rtük tarafından program için olumlu karşılanmamakta. Maalesef ne kadar çok seven var ise bir o kadar da Müge Anlı'nın Tatlı Sert programıyla alakalı RTÜK'e bir sürü şikayetin olduğu, kötü örnek teşkil ettiği yönünde bir sürü şikayet oldu. Bundan dolayı RTÜK'ün de ciddi kararlar alabileceği gündeme geldi. Bundan dolayı Müge Anlı'ya şu baskı altındaki dönemde destek olmak isteyenler, sevenleri destek olmak zorundalar. Çünkü programın durumu, akıbeti şu anda çok kritik vaziyette maalesef. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Müge Anlı'yı destekleyin. Çünkü gerçekten de ben kendi şahs adıma iyi işler yaptığını düşünmekteyim. İnşallah böyle bir kötü tablolarla karşı karşıya kalmayız. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek üzere.